Episode Dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda 8. ailenin bütün hikayesini beraber öğreneceğiz. Ben işi izledim. En başta uyarayım sizi. Çok güzelmiş.
Ya biz henüz izleyemedik.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum hepinizi ayrı ayrı. Hemen bu işe nasıl soyunduğunu şöyle bir bize bütün çıplaklığıyla.
Soyunayım.
<laughs> Evet.
Ve bir tane cümleden çıktı yani.
Hı hı.
Yani aklımda sadece kalabalık bir kadroyla bir şey yapmak vardı. Ne yapabiliriz? Bir aile kuralım falan. İşte dünyayı 7 aile mi yönetiyor? Kaç o da belli değil yani. 7 geldi aklıma. 7 de değil. Böyle bir aile var mı onu da bilmiyorum. 8.sini Türk yapalım ne olur falan diye böyle bir kalabalık kadroyla bir hikayenin içine girdik. Ve aklımda hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Yani bu mesela hani şaka ya bu, hani bir yerde yapacağım bir şakadır. Buradan nasıl bir şey çıkar? Dramı nasıl olur? Komedisi nasıl olur? Ben hiçbir fikrim yoktu. Yolda düze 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 bir final halini buldu. Karakterler yaratmak çok zordu. Aslında kendi kendilerini yarattı karakterler. O süreç bittikten sonra da böyle dedim ki evet bir şey anlatıyoruz. Bir aile çıktı ortaya yani sıfırdan bir aile çıktı ve bu kadar zengin bir aile bence gerçekten böyle davranır dediğim noktada hadi sete çıkalım dedim.
Hı hı.
Yani biraz ona yani.
Ve kast sürecine bakınca da evde her şeyden haberin var mıydı?
Vardı vardı yani senaryoyu okurken, hatta bir sabah senaryoyu okurken benim kahkahalarıma uyandı Ali falan. Sonra böyle bir utandığımız, o bana teklif edemiyor, ben oynayayım mı diyemiyorum sürecimiz oldu.
Ben evet çok çekindim.
Hı hı. Aa.
Sonra da ikimiz de birbirimizden çekiniyoruz orada böyle hani sınırda aşmamak adına.
Hı hı.
Ama sonra böyle ya ben oynasam nasıl olur dedim ve öyle dahil olmuş oldum.
Çok iyi. Halbuki çıkmak teklifi yıllar evvel yapılmıştı.
<laughs> Tabii canım.
<laughs> Peki Serkan işte nasıl geldi sana?
Tabii canım.
Bana nasıl geldi? Ya zaten sağ olsun Ali, çok da mutluyum bu durumda. Hani böyle bir şey yaptığı zaman ya böyle bir fikir var, bir şey yapacağız. Ya bizim aslında şöyle oluyor. Ali bana diyor ki bir şey yapacağız diyor. Ben çok sormuyorum ne olduğunu. Sonra böyle bir iki hafta kayboluyor falan. Oğlum bir şey neydi falan. Tamam tamam dur ben sana yollayacağım falan. Sonra böyle diyor ki ya böyle bir aile var işte 7 tane 8 tamam. Hani bir önemi yok ne bilmiyorum ne olacağını zaten.
<laughs>
Hani ondan sonra senaryo bitince yolluyor.
Evet ya.
İşte öyle oluyor. Oldu.
Çok güzel oluyor. Çok güzel olmuş.
Evet yani.
<laughs> Evet yani.
<laughs> Yani inanılmaz aktı gitti.
Evet.
<laughs> Melisa sende işler nasıl?
Bana senaryo geldi.
Senaryo gelmiş.
<laughs> Aynen.
Burası normale döndü şu an. <laughs> Hı hı.
Ve çok değerli kadromuz geldi. Çok heyecanlandım. Öyle.
Bir de böyle öyle öyle. Efendim siz en hareketsiz, en zor ve olamayacak bir şey bence. Nasıl hazırlandın? Yani ona nasıl hazırlanılır?
Teşekkür ederim.
Valla bunun zaten normali ben yine bozuyorum. <laughs> Yine anormal bir durum vardı. Ya. Yazılırken de belli değildi. Bir kardeş olacağı belliydi ama nasıl bir serüveni olacağı belli değildi. Olay Leon'a doğru gelince de bir akşam sabaha karşı hani sen olursun ya falanına geldik.
Sabah 4.30'da tek rol tek.
<laughs> Nereden etkilendi? Hani sen olursun dedi. Çok özel bir süreçti yani benim için de. Umarım öyle de görünüyordur.
Vallahi çok güzel görünüyor. Kimseye izletmemişsin.
Ama genelde
İzletmedi ya.
Evet.
İzletme.
onu yapıyorum.
İzletmedi ya.
İzletmedi abi.
<laughs> Ha, sen de izlemedin.
Ya ben de izlemedim. Bir de bunu yani çok özür dilerim, yanında dedikodunu yapıyormuşum gibi olacağım ama yani o kadar sinir bozucu ki tam işte o masada montajda arıyor.
Hı?
Ya Hazal şu sahne vardı ya, inanılmaz şöyle oldu böyle. Aşkım işte izleyebilecek mi? Yok. Ama yani bu işkence gibi bir şey sürekli.
<laughs> Tabii.
Hazal orada bak Nao şöyle bir şey yapmışsın falan diyor. Uzun uzun bir şey anlatıyor. Aa onu görebilecek miyim ya?
Yok, yok.
Ya ve biz hala bak sen izledin ben izlemedim.
İzledim.
Totemim gibi bir şey oldu ya. Kimse izlemesin aynen.
Evet ama evet daha önce de hiç izlet.
Yayında falan.
Güzel de oldu.
Ben şunu seviyorum şimdi.
Hı.
Benim 50 senelik arkadaşım. Diyecek ki oldu ya 50 sene oldu.
O kadar oldu mu ya?
<laughs>
Beni yayında ya da filmde, galada falan izleyecek ve onun gerçek görüşünü o an alacağım. Karım.
Evet.
Gerçek görüşlerini o an alacağım. Anlatabiliyor muyum?
Sıcağı sıcağına olsun istiyorsun.
Ben onlardan alacağım. Sonra benim için konu tamamen kapanmış olacak. Sonra kim ne demiş, ne olmuş falan filan. Ha, yani. Onu ama şimdi montaja soksam dahil olacak yani biliyor olacak.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Sıfırdan yani ilk gördüğü anki tepkiyi gerçekten duymak. Yani ketum, evet, doğru.
Ama sen de çok ketumsun. Hiçbir şey de söylemiyor. Yani inanılmaz bir şey bu.
Doğru. Kırmaya da çalışmıyorum bunu. Daha da <laughs>
<laughs>
Öyle mutluyum yani.
Evet yani.
Bir de işi izlerken ben senin hep montaj şeyini çok seviyorum. Kurgu dünyanı ve yazıları kullanma stilinden tut. Oyuncularla olan verdiğin o karşılıklı diyalog hikayelere ve çekim tekniğine kadar. Burada da aynı oyunu daha farklı yeni bir Ali hikayesi görüyoruz. Onu
Aa ne kadar tatlısın ya. Var. Onu ben de gördüm. Bilerek yaptığım bir şey değil.
<laughs>
Diyorum ya yani ihtiyaçtan doğuyor. O anki bir şey. Ben mesela hataları da severim. Mesela bir şey yanlış gitti, engel, yasak falan.
Hı hı.
Onlar başka bir şeye açıyorlar hemen. Ve burada da öyle şey oluyor. Bazı şeyler sıkıntılı gitti falan. İster istemez böyle kendine oluşan şeylere dönüşüyor onlar. Ve ben onlara izin veriyorum. Alan ya. Benim olayım o. Alan tanıyorum yani. Her şeye, herkese, her duruma, her fonta.
Hı hı hı. Çok şakalı ve çok da güzel. Kaosu da gerçekten konuştuğumuz gibi daha önce çok planlı bir kaosu var işin.
Var evet.
Ve bu işte benim sevdiğim şey gerçekten bir işin içine bir marka giriyorsa ya da markalar, siz o ürün yerleştirmeleri hem ekip olarak hem de sen inanılmaz iyi ve insanı iştahlandıran sahneler var.
Heh. Çok iyi değil mi?
Arkadaşlar mesaj attım Disney ekibine, bana yolluyorsunuz diye. Çünkü benim mahalleme gelmiyor.
Evet.
Yani. <laughs>
Evet ya onu ben de yani aynı şeyleri hissediyorum.
Ben şey izlemediğim için
Tabii.
<laughs>
şey yapamıyorum.
Hayatım McDonald's sipariş vermek isteyeceksin, öyle söyleyeyim.
Ay.
Aynı şeyleri hissediyorum.
Yani <laughs> inanılmaz bir şey.
Biraz özendirme var.
Ya ama bu şey işte içine girmekle alakalı. Bir de her karakterde Hazal'ınki, Serkan'ınki, Melisa, Leon olarak senin yarattığın. Ya orada acayip bir oyun var. Nasıl kurguladın o oyunu?
Ya çok konuştuk ya.
Hı hı.
Biz prova yapmıyoruz. Provayı değil. Konuşuyoruz. Çok konuşuyoruz.
Hı hı.
Karakter üstüne çok konuşuyoruz. O an üstüne. Ben önden çalışmayı da değil. Yani sette çalışmayı severim. O yüzden çok uzun çalışmam. Yani 10-15 saat çalışmaya gerek yok. Ya bir tane sahne var. Bunun üstünde konuşacağımız şeyler var. Önemli olan şey tavır. Doğru tavrı bulmak.
Hı hı.
Doğru tavrı bul. İstediğin şeyi söyle. Zaten oraya çıkıyor oluyor. Ya ben bu alanı, daha doğrusu o patikayı yaratmaya çalışıyorum yani. Onun içine girdiğin zaman yanlış bir şey söyleme ihtimalin de kalmıyor. Kalkıyor ortadan. Ya onları oraya yola soktuktan sonra onlar konuşmaya başlıyor karakterler zaten.
Ve son iki sorum var. Dizinin müziklerini bilmiyorsunuz. <laughs> Çok iyi. İnanılmaz iyi.
Biz hiçbir şey bilmiyoruz ya.
Hiçbir şey bilmiyor. Ya gerçekten.
Bizi de bilmiyoruz.
Ya hiçbir şey bilmiyorsunuz.
<laughs>
Biz oynadık.
Oynadınız. Evet, çok da güzel oynamışsınız.
Bakın işte evet.
Ya, inanılmaz, müzikleri de çok iyi.
Çok teşekkür ederiz.
Az önce de birebirken söyledim. Haluk Bilginer ve bütün ekip. Yani ayırmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Çok büyük bir ekipsiniz. Set nasıldı bu kadar büyük kadınlar ve adamlar? Yani hepimizin bayıldığı insanlar bunlar.
Çok güldük.
Çok güzeldi ya.
Terapi gibi setti be.
Aynen vallahi
Vallahi bak,
Terapi gibiydi
terapi gibiydi.
yemin ederim öyleydi.
Evet.
gerçekten ya.
Yarın repo mu verelim? Yarın repo verelim. Kebap, kebap yiyelim.
Ben bir gün şey dedim mesela böyle yani sabah böyle sete geliyorsun ya, bazen tabii haliyle şey oluyor. Yoruluyorsun bir şey, bazen böyle oh falan oluyorsun.
Hı hı.
O gün çok yorgunsan bile şeyi biliyorsun yani. Bir gün böyle karavanda şey dedim. Abi ben mesela bu böyle hayatımın sonuna kadar bu sette olurum dedim yani.
Evet ya, çok.
Ben de ya.
Çünkü şunu yaşıyorsun yani, şöyle bir şeyin yani o gün kötü hissettiğin zaman hastalandın ya da gerçekten psikolojik olarak bir şey yaşadığın zaman şunu biliyorsun. Abi çekme, hayır abi o gün biz şu şeyi alabiliriz, rahatlığı, o riski. Tamam bugün çekmiyoruz ama bunu atıyorum o gün yarım günde bunu da sıkıştıracağız gibi bir rahatlık olması.
Hı hı hı.
Ya da çok zor bir sahne, 10 sayfalık bir sahne, hepimizin olduğu bir sahne. Şunu biliyorsun, o gün içimize sinmediyse biz onu çekmiyoruz.
Of, çok güzel ve çok replikli bir iş bir de.
Yok aynen.
Yani sahnelerde hiç kimse durmuyor. Ve rabarba yok.
O çok büyük bir özgürlük.
Evet.
İşte o benim şeyde, ben öyle çok kalabalık bir ailede büyüdüm. Yani 9 kişi aynı anda konuşurdu ve herkesi anlardım tek tek.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir şey bu.
<laughs> Çok
Bununla büyüdüm yani, kanımda var yani bu.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ve bu beni o kadar mutlu ediyor ki huzur buluyorum yani. Yani ya çok az olacak, gerçekten 2 kişi olacak ya da çok kalabalık olacak.
Hı hı. Adam kaos adamı çıktı.
Ya o benim hoşuma gidiyor.
<laughs>
Orada şey oluyorum yani, herkesle anlaşabiliyorsun, duyabiliyorsun herkesi.
Hı hı.
Ve bir sevgi çok önemli yani. Birbirini seven insanlar. Öyle ya da böyle birbirlerini çok seviyorlar. Çaresizler. Güvenecek kimse yok. Sadece birbirlerine güveniyorlar. Yani bunlar benim şeylerim ya.
Hı hı.
Her işte oynarken bile düşündüğüm şeyler yani. Karşımdaki karakteri sevmeye çalışırım hep yani oynarken de. Onu sevdiğim öyle bir bağ oluşur hemen ister istemez.
Bak şöyle bir şey mesela çok, bence çok komik ya bu.
Var. Heh.
Hep de çok şey oluyorum ben böyle. Karavanlar, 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 karavanlar.
Ve biz o 2 ayı gerçekten <laughs> bunun karavanında geçirdik.
Tabii canım.
21 kişi geçirdik orada.
<laughs> Herkes orada.
Yani herkes böyle tıkış tıkış
Gerçekten balık istifi.
Yani sizi işte kostümü alabilir miyiz?
bakın.
Tamam burada alın falan diyor. Hani onu da orada o kadar ayrılamadık böyle birbirimizden.
Tabii canım, pub gibi oluyordu ya.
Aynen. Ayakta takılanlar.
Pardon abi falan diye böyle şeyleri geçiyorlar ya.
<laughs>
Of, çok teşekkür ederim. O zaman izlemesi kaldı, izleyeceğiz.
Evet.
Görüşmek üzere. Evet.
Ciao.
İzleyin bizi, bekliyoruz bak diyor. Ben de izleyeyim artık.